Öğrencilerimize pazartesi günü, yani yarın Sivasspor'umuzun Fenerbahçe ile yapacağı maç kapsamında on beş itibariyle Passolig olan yedi ve on yedi yaş arası ilköğretim ve ortaöğretim
Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi yaklaşık yirmi yıldır Sivasspor'da başkanlık görevini yürütüyorum. üç yılda yöneticilik tecrübemle birlikte yirmi üç yirmi dört yıl gibi bir süre söz konusu oluyor. Tabii ki e, bugüne kadar davranışlarımız, e, çizdiğimiz çizgi, Türk futboluna yapmış olduğumuz hizmetler, e, Sivaslıların haricinde de diğer Anadolu kulüplerinden ve Süper Lig kulüplerinden, onların taraftarlarından e, biraz övgü alıyor tabii ki. E, bu da beni çok mutlu ediyor. Vermiş olduğum mücadelenin takdir edilmesi bir insan için gerçekten çok önemli. E, ancak Türk futbolunun e, sorunları o kadar girift ve karmaşık ki e, şu anda Sivasspor'un bana daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, bu dönemde böyle bir planım olmadığını söylemek istiyorum. Tabii ama zaman e, ne gösterir, ne yapar, e, onu da e, şimdiden bir engel koymak, bir büyük bir söz söylemek de istemiyorum. Ben nerede bana ihtiyaç varsa orada gerekli görevleri yapmaya hazırım.
tamamlandığı zaman beş yüz sayısı, daha sonradan da biz bunu bitirmiş olacağız. Adaylık sürecinde ilk desteğimizi de biz Sivasspor'umuza bu şekilde vermiş oluyoruz. Hatta eğitim eylem planı diye bir projeden bahsettik.